Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir eski bir serimle karşınızdayım. Nasıl umum keyifli her zamankinin bin kaçını dostlarım, bugün hasar ve süspansiyon testi yapacağız. Yeni birkaç tane özellik daha ekledim, onu da söyleyeyim size, hani yapmışken böyle birkaç tane özellik olsun diye. Dostlar bugün bu modumuz çok efsane ötesi, çok eski bir serimiz. Benim kanalım bu kanalın en hızlı büyümesi, büyüdüğü zamanlardaki serim. O yüzden bu kanal, yani bu video özellikle çok büyük bir like desteği bekliyorum açıkçası. Like desteğinizi atarsanız çok mutlu olurum. Bir de hype'ın varsa hype'ını basarsan da efsane tatlı olur diyorum. Kanala abone değilse abone de olsa üf fena fena diyorum. Neyse dostlar, bugün buradaki arabaları, tamam bak burada gördüğünüz arabaları sırasıyla öncelikle şurada gördüğünüz süspansiyon testine gidecekler, tamam mı? Yine bir bu süspansiyon testi birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece olmak üzere dört farklı derecede oluşacaklar. Hadi buradan geçtiler. Diyelim ki buradan geçtiler. Buradan hızlı bir şekilde gidecekler. Şuradan bak, şuradan tam bu bölgeden ben gaza basacağım. Basabildiğim kadar hızlı bir şekilde gideceğim. Şurada gördüğünüz uçuş rampası uçacaklar. Burada uçtuktan sonra konacaklar. Kondukları zaman da şuradan nereye konarlarsa artık yüz kilometre hızlı bir şekilde şurada gördüğünüz duvara çarpacaklar ve arabada hasarı ölçeceğiz. Bakalım ne olacak, ne kadar büyük hasar alacak, bunları inceleyeceğiz. Bugün burada abla paket i yirmimiz var. i yirmi miydi lan sen nesin? i yirmimiz var. Z dördümüz var. E, Passat'ımız var. Logan'ımız var. Nissan Titan var, Transporter'ımız var. Bakalım bu araçlara nasıl bir test olacak. Umarım güzel bir like destek görür de devamını çekerim. Hadi bakayım. İlk olarak abla paket i yirmi. Neden abla paket dediğimi anlayanlar anlamıştır dostlar. Görüyorsunuz ki Kalite Edition. <laughs> İçi çok güzel ama keşke soldan direksiyon olsa ya. Var ya abi, şu araba var ya. Soldan direksiyon olsa var ya, şuna var ya, her tarafı el freni çeker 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 gidersin. Bak izle. <laughs> Ha bir de dostlar arabaya şöyle bir şey yapacağım. otuz kilometre hız sabit bir şekilde süspansiyon testi yapacağım ama haberiniz olsun. Hızlı gitmeyeceğim. Sadece otuz sabit gideceğim. Bakalım ne olacak. Bir de şu sağ tarafta gördüğünüz ee, görüyorsunuz değil mi ne olduğunu. Ha bu sağ taraftaki ee, şeyde ne kadar hasar aldığını göreceğiz anlık olarak. Araba mesela süspansiyonu hasar alırsa orada bize ufaktan bir bilgi verecek. Biz onu göreceğiz. Şu anlık birinci seviyede bir şey yok. İkinci seviyede de hasar almadı. İyi güzel güzel. Şu anlık tatlı tatlı üçten olacak. üçte ön taraf gitti. Oğlum araba istop edecek lan. Oğlum bassana. Sen ciddi misin? Niye? Lan yürüsene otuzda. Ha? <laughs> Araba otuzda gidemiyordu arkadaş. Vay arkadaş ya. Aa, arabanın altı sürdü. <laughs> Evet, dört seviyede arabanın anası ağladı. Dakika itibariyle şurada bas. Gaza basıyoruz şu anda itibariyle. Bakalım ne olacak dostlar. Tabii bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu video tamamen mizah amaçlı çekildiğini unutmamak lazım. Bunlar hayal ürünü testlerdir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Bunu bilgisi geçemez. Ne anlamaz. Bunlar oyuna yapılan modlar. Ben de oyuna yapılan modları kendi çapımda böyle güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İyi seyirler, hadi bakayım o zaman. <laughs> Yardıraz doksan, yüz, yüz on, yüz onla uçtu. Allah, tampon gitti. Eyvah, biraz sıkıntı. Birazcık sıkıntı. Eyvah eyvah eyvah.
Tak. Of. Oha oha. Oh maşallah maşallah maşallah. Araba yan yattı, çamura battı gördüğünüz gibi. Şu on iki nokta otuz dokuz G kuvveti beyler, haberiniz olsun, G kuvvetiyle ölçeceğiz yani hasarına. Şu anda G kuvveti on iki nokta dokuz çıktı, güzel. Bu düştüğü yerde bırakayım mı yoksa bunu patlatayım sonra mı geleyim onu bilmiyorum. Aslında neyse bunu bir patlatalım dostlar. Şurada yeniliyoruz, düştüğü yerde artık kendi kaderi, ne kadar hızlı gelirse o kadar uzağa gider. Artık vuracağız kaçlı giderse. <laughs> yetmiş beş, seksen, doksan, yüz, yüz on. Hadi lan abla paket. Aa, dur şimdi bir dakika, ben seni şurada izleyeceğim aga. Gelişini naklen izlemek istiyorum. Yavaş yavaş geliyorsun geliyorsun geliyorsun. Evet dostlar, hala like atmayan varsa bu arabanın şerifinin like'ını patlatırsa efsane olur. Boom. Abla paket yirmilik bir G kuvvetle vurdu. Aga yirmini. Of, G kuvvetine bak, yirmi. Ana adam öldürdü lan bu. <laughs> Ama araba çalışır yani, sıkıntı yok. Arabada yani sıkıntı yok. Motor çalışıp çalışmıyor. Olsun, yapacak bir şey yok. Eski günlerdeki gibi. Arabayı sağdan tak. Oğlum atamadım. Dur lan, ne yaptın oğlum? Yürü git lan. Ana arabayı atamadım. Vay arkadaş. Yapacak bir şey yok. Araba burada kalacak. Bir sonraki aracımız Z dört B M W kardeşim. Daha demin kili yanlayamadık. Bununla belasını verirdik de normal şartlarda ise zorlamayacağım. Lan yanlasana lan bir, ter, bir tur lan. Arkadaş B M W sen kendine gel. Hadi ver coşkuyu. Ha. Aslansın sen be. Oğlum var ya. Üf. Bunun üstü açılıyor mu lan? Bunun hiçbir şey açılmıyor mu? Oğlum arabanın kapıları bile açılmıyor ya. Vay arkadaş. Neyse şunu açalım. Devam ki yutuzla. Hmm, bu biraz hasar alabilir bunu bir seviyede. Aha bak dedim. Çünkü çok yere yakın araba aga. Süspansiyon deyip geçmeyin. Arabanın altını kırar. Ağzını burnunu kırar. Eline of of oh Allah. Bu dört seviyede nasıl gidecek ki? dört seviyede bu araba Allah. <laughs> Olur olur öyle şeyler. Olur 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 olur. Şuraya kadar geliyoruz. Şuradan itibaren buradan gazı yükleniyoruz. Yardır paket. Hadi bakayım. <laughs> Nı nı. Allah. Eyvah. Aa, Allah. Arabanın beli kırıldı. Arabanın beli kırıldı lan. <laughs> Arabanın harbi beli kırıldı. Aga be, yapmasaydın iyiydi. Güzel arabaydı da beli kırıldı arabanın. <laughs> Neyse dostlar, tekrar hatırlatayım. Bunlar tamamen mizah amaçlı testlerdir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur, haberiniz olsun. Bunlar oyun yani, bu bir oyun olduğunu unutmayın. Yardır paket. Şimdi bak, o da bir kere yüz onla vurdu. Bu yüz kırk, yüz elli, yüz altmış. Artık Allah ne verdiyse diyeceğim. Oğlum çok hızlı gidiyorsun lan. Dur bir dakika, dur dur. Oğlum yüz seksenle gelmek ne lan? Manyak adam.
Nasıl bir hızlanma lan? Oğlum sen ne tür bir manyaksın? Allah tam tuttuğum yere bak. Oha! Saniyeyi kes. Ananı satayım. yirmi beşlik G ile vurdum. yirmi beş ne lan? Oha! Çok fena. Dur kapıyı kapatacağım. Çok bağırıyorum. Gecenin bilmem kaç kaç saati gecenin. <laughs> Oğlum sana ne oldu lan? Eyvah ko. Arabanın anası ağladı beyler. Abo Allah bakayım. Heh. Ulan tepesi elimde kaldı. Neyse. Güzel arabaydı. yirmi beş çok yüksek bir oran. Harbiden işte hızlı koşan arabanın araban araba anası ağlarmış. <laughs> Gel bakayım Passat. Severiz kardeş. Ya bizim ülkemizde en çok sevilen arabalardan biri ya. Net bir şekilde bu araba. Ana şerit. Oğlum bak bak. Sağa dönünce sağa yana, sola dönünce sola yana. Ben bunu yeni fark ettim biliyor musun? Vallahi bunu bilmiyordum. Bir de bunu bir modelin arkasına şey koymuşlar. Keleş koymuşlar. Hanım keleşi getirdiler müşterisine. <laughs> Ne? Eski günlerdeki eski seriler. Bu arada Didem mi? Didem neydi lan? Didem diye bir, ah unuttum ya hesabın adı. Aga ben normalde bu seriyi bırakmıştım, biliyorsunuz ki bu seriyi bırakmıştım. Çok yazdı. Çok fazla yazdı. Ben de kıramadım, onun için yapıyorum sadece. Yani yorumlarınıza değer veriyorum. Verdiğimi de düşünüyorum çünkü hepsine cevap veriyorum. Ee, çok yazdığı için bu seri yapmak istedim açıkçası. Eğer siz de böyle eski serilerden yapmamışsınız, tekrar yapmamışsınız bir seri varsa onu yoruma yazın. Böyle birkaç gün yazın yani. Biraz desteğinizi patlatın. Baktım ki istiyorsun yaparım aga. Hatta buraya da koyarım yani o şeyi. Neden yaptığım falan filan. Inter Milan yapıştır kardeş. Hmm. Oo bak oğlum işte bu ya. Süspansiyona bak ya. Abi sevilir tabi lan bu araba. Yani görüyorsunuz ki oyunda böylese gerçeği siz bilin. Oha çok iyisin lan. Şu anda yapılan bütün arabalar arasında en iyisi bu değil mi? üç. Vallahi çok iyi geldin. Vallahi helal olsun dayıcım. Helal olsun dayıcım. Şurada gazı kes, yapıştır bakayım. Of sürünger paketle güzel sürdü. Aha dört teker çok şeker üstüne konarsa bu oyun biter. Dur bakayım nasıl konacaksın. Gel. Allah. Tam burnu, ah arabanın burnu kırıldı. altı nokta sekiz. Ulan hala ilk araba kadar yüksek durum şeyle düşen olmadı galiba ya. Ve çalışıyor. İşte bu oğlum, araba dedim böyle olur. Bak görüyor musun? Kalite Edition. Arabanın şeyi kırıldı. Oğlum neyi kırıldın lan sen? Arabanın oğlum her şey kırıldı. Gidiyor lan. <laughs> Kalite budur işte oğlum. Yardır bakayım. Şöyle bir alsa ile bir gir şu duvara da. Namı yürüsün kardeş. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Tam şu yan yaştan.
Allah. Ay burnu kırıldı. on dokuz nokta kırk sekizde aslında çok iyi bir oran be. Yani hızlı geldi ama bir şey yok yani. Burada insan yaşar, bir şey olmadı bunda. Kaliteli arabanın hali başka be. Vallahi bak. Aslında B M W de çok kaliteli de B M W'nin Z yani üstü yok ya. Altta pres oldu. <laughs> Niye bu kadar sert yaptım peki ben? <laughs> Yoksa o daha sağlam bir arabadır. Yani bir şey diyemeyeceğim. Ya da bu daha sağlamdır. Ama ilk abla paketi hiç sevmedim. <laughs> Abla paketi direkt adam öldüren cinsten yani. Selam veriyorsun ölüyorsun o derece. <laughs> Vay aslan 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 aslan. Koçum benim be. Şu arabanın var ya yeri çok farklı çünkü bir sürü tuşu var aga. Baksana arabanın. Bak şimdi bak bak bak. Camı açılıyor abi arabanın. Daha ne olsun. <laughs> Neyse camı kapatan aerodinamik anladın mı? Ee, bak el freni falan hepsi Inter Milan anladın mı? Bak. Burası da açılıyor. Burası açılıyor, açılmıyor. Burası dörtlü yanıyor. <laughs> Ulan buna bari şey koysanız dört taraftan şey. En boş paketi çıkartmışım ya. Bir tarafta B M W'nin en dolu paketi, bir tarafta Logan'ın en boş paketi. Vay arkadaş. Tak bakalım ne olacak. Bir seviye yani bence okey. Bir seviye güzeldi. İki seviye de okey. Şu anlık bir sorun çıkartmadı. Üçte biraz can acıtır mı? Yo. Üç de çok rahat. Dört. Dört birinciliği aldı. Oha bir şey olmadı lan. Kaput açıldı. Ve yani okey. Şuraya getir bakayım yirmi. Bas gaza. Bas lan. <laughs> Bence değil mi? Şu anda en başarılı araba buydu. Gel Nazo. Hiç hasar almadı lan. Önde ufak bir sarılık oldu ama olur o kadar. Bakalım burada ne olacak? Burada ama işler değişebilir. Çünkü burada Oğlum, tam burun üstü düştü lan araba. Abi arabanın burnu kırılacak ya. Ah. Çalışır mı? Çalışmaz. Ama gene iyi be. Bak bu çalışsaydı var ya. Ben bunu Passat'la karıştırdım yani he. Vallahi bak. Bence çok başarılı bir araba. Dön bakayım şimdi. Dön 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 dön. Bakalım kaçta vuracak. Nın nın. Hadi bakalım aslan. Bunu da içeriden vurayım da. Farkı olsun kardeşimin. Allah. Ya anasını izle içi mi geriliyor. Çok komik. Heyecanlı. Ananı satayım. on altı nokta on beş G. Okey güzel. Oğlum şimdi motor çalışıyor. Daha demin oradan atladığımda motor çalışmadı. Motor içeri girdi anasını satayım. Aa buradan ama hala vites çalışıyor. Motor düştü arabanın. <laughs> <laughs> Oğlum kalite işte, kalite, anladınız mı? İşte bu testler tamamen mizah başlı olduğunu gösteriyor. Normal şartlarda bu araba çalışması imkansız değil mi? Yani şöyle bir şey var. Araba sağlam lan. Baksana aga, bak şimdi bu şimdiye kadar yaptım bak. Hepsi komple görüyorsunuz bak. Yani çok renkli. Bak paramparça, arkası sağlam. Ufaktan arkası çok az sağlam. Bunun arkası çok az sağlam. Bunun arkası komple sağlam lan. Harbi komple arkası sağlam. Sanki araba iki parça. Bunun önünü alacaksın, keseceksin arabanın. Gideceksin başka arkadan kaza yapmış arabayla birleştireceksin. Al sana sıfır araba. Ne olacak? Ama ben bunu vurmadım diye şimdi. Atınca belki. Evet, keşke bunları atmasaydık. Bunları atmasaydık burada ölçebilirdik mesela kim daha az hasar aldı falan. Vay arkadaş ya. Neyse, attığımız için pert oldu. Bize de dert etmeyiz. <laughs> Nissan Titan en sonunda transportörüm var. Üf. Şimdi bu araba normal şartlarda süspansiyonda zaten gider aga, değil mi? Yani sıkıntısız bir şekilde. Ama biz hatırlarsınız ki, hatırlamayan çok kişi vardır ama hatırlayanlar için söyleyeyim. Biz böyle S U V veya pick-up arabaları şu gördüğünüz haritada da götürürüz. Yani ben bütün her şey bittikten sonra geleceğim. Yok pardon. Süspansiyon testi bittikten sonra yapalım. Buraya geleceğim. Şuraya şuradan bir geçireceğim abi bu arabayı. Farkı tarzı olsun. Sonuçta kocaman araba yani. Bu yapmayacak da kim yapacak değil mi yani? Bunda süspansiyon bir şey olmaz ki abi. Aa ne güzel sallıyor arkası arabanın. Arabanın <laughs> sadece şu kısma bakın dostlar, bak bak bak. Arka tampona bak, çıkıp çıkıp giriyor, çıkıp çıkıp giriyor. <laughs> Oh, burnunu kırdı arabanın. Oğlum sen kocaman araba, sen nasıl? Şimdi gel bakayım şu süspansiyonu. Seni şurada bir deneyelim, aslan parçası. Kocaman araba sonuçta. Sen gitmeyeceğine ben mi gideceğim burada değil mi yani chat? Allah. Hadi bakayım aslan. Yani bence çok rahat bir şekilde gidiyor. Aşırı rahat bir şekilde gitti lan. Gitmeyi bırak. Yanladı bile. Dur bakayım. Aha, offroad'da kaldın mı lan? Dayıcım sen sussun ya. Dur dört çeker alalım. Dört çeker de gitsin bir zahmet yani. Titansın sen, kendine gel. Dört çeker de gider ya. Tamam arkada de gitmeyebilir ama dört çeker yani, anladın mı? <laughs> Dur hatta şu otuza sabitlesek kendi kendine gider mi? Vallahi gidiyor. Çık lan hadi çık.
Bence başarılı. Fazla bir hasar almadığı için yenilemeyeceğim. Az bir şey şu yandan falan. Şu koptu yani bak şu kopunca bile oraya hasar gözüküyor. Anladın mı? Tamam bas gaza. Dönsene oğlum araba. Az kaldı arabanın kafasını duvara vuruyorduk. <laughs> Dönmedi lan bir türlü araba orada. Oha, N U S E bu gitti galiba. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Arabanın anasını ağlatacaksın, lastiği koparacaksın. Eyvah ko. Astroloji be. Haydi bunun airbag mi varmış? Lan senin airbag mi vardı? Anasını satayım. Dön bakayım bu. Ana bu arabanın airbag'i var. Lan dur dur gitme gitme. Lan bir dur. Tekerler patladı arabanın. <laughs> Aç kapıyı, aç kapıyı. Ana hatırlatın bana, şunda bir airbag patladı videosu yapayım ya. Ben airbag kalmadı, araba kalmadı. Oğlum bu arabanın arkasında şey vardı lan değil mi? Lan nereye gittin? Dur düştüğün yere geri git. Hah buradan. Dön şimdi. Yardır paket. Oy ne anladım ama. Bize deriz kardeş. Bize deriz. Fena gidiyor ha. Ya bu araba ağır bir araba tamam mı? Bunun G'si yüksek olur gibi geldi ama yavaş da geldi yani. Şimdi hızlı da gelmedi. Keşke hızlı gelseydi. Hadi bakayım. Oh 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 oh. Maşallah. O ne lan? <laughs> Araba ön tampon yeri düştü. Biraz daha geçseydi öyle yapsaydım bari düşseydi. Uç bakayım şöyle. Mis. On numara araba. <laughs> Geç işte burada ya. Doğuştan motor bozuk arabanın. <laughs> Görüyorsun değil mi? Vallahi dostlar ben ne yaparsam ben bu araba motorunu düzeltemedim. O yüzden bu şekilde yapacağım. Ha benzosu yana. Motor bozuk geliyor abi. Araba yeniliyor yeniliyor. Bir türlü düzelmediği için bu devam ki. Hadi bakayım aslan. Ee, bir dakika ya. Araba hasar aldı ya. Sağ arkada hasar bak. Arkada. Bu arabayı sonda mı kaynattınız? Ne yaptınız? Daha ilk dakikada nasıl bir hasar aldı bu araba ya? Heh, yapıştır bakayım. Günün kahraman arabası be. Aslan parçası. Oh mis mis mis. Hiçbir şey yok. Bak görüyor musun? Oğlum çok iyi gidiyor lan. Oha. Bayağı ama dörtte yani biraz can acısını attı yani. Yeter yani. Oğlum buna bıraksak hiçbir şey olmayacak arabaya.
Bas. Motor bitik galiba. üç yüz dört yüz bin de araba. Sese bak anasını satayım. <laughs> Biraz daha bağırsa araba motoru indirecek aşağı. Ticari kardeşim, ticari. Anladın mı? Dört teker çok şeker bir şekilde konar mı? Konar. Konmadan önce şöyle alttan izleriz aga. Şöyle arka taraf önce indiği için birazcık hasarı yumuşatır ama sonra... Ana çok az bir... Oğlum araba kasayı kaldırdı. Gidiyor mu? Gidiyor. Sıkıntı yok kardeşim. Ön camı görürüz değil mi? Bak. <laughs> Utanmasa yanacak. Oğlum çok değişik bir şey. Motor yerinden çıkmış ama geri çalışıyor. İşte bu kalitedir, anladın mı? <laughs> Yardır bakayım. Sese bak. Harbi arabanın motoru bitik ya. Şimdi aç şuradan. Vur bakayım. on beşlik bir G ile vurdu. Yani motor çalışıyor hala. Sıkıntısız bir şekilde gidiyor. Şimdi seni şuradan tutup seni de atalım da tam olsun. Allah attık arabayı. Tam oldu. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız da videolara böyle hype basmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videolar, bu tarz videolar bu kanalda olduğu bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekilmiştir. Gerçekle herhangi bir şekilde bağlantısı yoktur. Bu bir oyun, oyun yapılan modları ben de mizah şekilde değerlendiriyorum. Bunlar içerikler tamamen mizah amaçlı çekmiştir. Gerçekle bir bağlantısı yoktur. Ee, eski serilerden görmek istediğiniz bir seri varsa onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü bu tarz seri özlemişim ben. Umarım sizler de özlemişsinizdir. Devamını çekeriz. Hadi bakayım, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Allah'a emanet kardeş. İyi seyirler dedik. İyi eğlenceler dedik. Bugünlük gidiyorum ben. Bay bay.